Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik P M N C giriş ödüllerinden bahsetmek istiyorum. Hemen etkinliğimize geçelim. Öncelikle etkinlik kurallarını hep beraber bir inceleyelim. Kurallar bir. Etkinlik süresi yedinci ayın on altısı yedinci ayın yirmi dokuzu. iki. Set almak için U C harca ve ekstra ödüller için günlük giriş biriktir. Kalıcı bir öğe için yedi günlük giriş biriktir. üç. Ödüller oyun içi mesajla gönderilir. Ödüllerini almayı unutma. dört. Lütfen tüm ödülleri etkinlik süresince al. Etkinlik sona erdiğinde alınmamış olan ödüllere erişilemez. Öncelikle alttaki eliti açabilmeniz için, e, sağda gördüğünüz seti almanız gerekiyor. Sağda gördüğünüz set ne kadar derseniz bin yedi yüz altmış dört U C'den altı yüz altmış altı U C'ye düşmüş. Ben seti almayacağım. Alttaki elit giriş ödüllerini de almayacağım. Sadece üstteki ücretsiz ödülleri alacağım. Ücretsizde ne var? İlk gün giriş yaptığımda yeni sezon görev kartından veriyor. Dördüncü gün bir adet klasik sandık kupon parçacığı. Yedinci gün ise bir adet malzeme sandığı kuponu veriyor. Ama siz yandaki seti alırsanız altı yüz altmış altı U C'yi ilk gün bir adet klasik sandık kupon parçacığı kazanıyorsunuz. Bir tane. Bir adet, e, popülerlik kazanıyorsunuz. Üçüncü gün, e, Royal Pass görev kartı kazanıyorsunuz. Dördüncü gün tekrardan popülerlik kazanıyorsunuz. Bir adet malzeme sandığı kuponu kazanıyorsunuz. Altıncı gün bir adet tekrardan popülerlik kazanıyorsunuz. Yedinci gün ise kalıcı bir avatar kazanıyorsunuz. Yani alttaki elit açabilmeniz için yağdan, e, sağdaki yandan diyecektim. Sağdaki seti almanız gerekiyor. Bu arada ödülün üstüne tıkladığınızda alabiliyorsunuz. Sağ alttan, pardon ortadan da alt tuşuna basarak da alabiliyorsunuz. Bir de görev var. Yani görev yaparak bunları alabilir miyiz derseniz hayır. Burada diyor ki P U B G Mobile Espor'u Facebook'ta takip et on A G. P U B G Mobile YouTube'da takip et on A G. P U B G Mobile Instagram'da takip et on A G. P U B G Mobile Facebook'ta takip et on A G. Şimdi, e, yeni etkinlik var. Etkinlik boyunca giriş yaptıkça iki adet kalıcı, e, avatar kazanıyorsunuz. Yani çerçeve kazanıyorsunuz. Şimdi ondan bahsedeceğim. Yani buradan almanıza gerek yok. Etkinlik kısmına gelin. Burada Kurban Bayramı girişi var. Toplam sekiz gün giriş yaptığınızda Mö avatar çerçevesini kazanacaksınız. Bir de ateşleme görevi yok, bu değil. Bir tane daha vardı. Ha, Romantik Kule'ymiş, özür dilerim. Romantik Kule'de de sekiz gün boyunca giriş yaptığınızda Romantik Kule avatar çerçevesi kazanacaksınız. Yani illa bir çerçeve kazanmak istiyorsanız iki tane ücretsiz kazanabilirsiniz. Yani seti almanıza gerek yok. Seti alırsanız altı yüz altmış altı U C'ye oyun her gün giriş yaparak ödüllerinizi almayı unutmayın. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Lütfen yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Duymak istemediğiniz kötü sözleri siz de bir başkasına söylemeyin. Bu dünyanın öteki dünyası da var.